Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz iyidir. Sunumumuza geçelim. Arkadaşlar ben e, bugün sizlere temel dosya ve klasör yönetim işlemlerinden bahsedeceğim. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi arkadaşlar biz e, bakalım bu dersimizde ne öğreneceğiz? İlk önce diyorum ki ben geçen dersimizde ne öğrenmiştik acaba diyorum. Hemen bir hatırlama yapalım. E, veri yönetiminin üzerinde durmuştuk arkadaşlar. Verilerin bilgi ürettiğini ve işte bu bilgilerin, verilerin ses, video, görüntü gibi çeşitli dallara ayrıldığını görmüştük. E, ardından bunları karıştırmamak için düzenlememiz gerektiği konusu üzerinde durmuştuk arkadaşlar. Hemen e, bu hafta neler yapacağız bakalım. Temel dosya ve klasör yönetim işlemleri üzerinde duracağız. Peki arkadaşlar acaba dosya nedir, klasör nedir? Bir düşünelim. Yani gerçek hayatta acaba dosya nerede görüyoruz, gördük mü? Ee, ben bunları düşünmeniz için size hemen önünüze bir fotoğraf ekledim. O görselden yararlanabilirsiniz. Acaba düşünüyorum da ikisi aynı şey mi? Yani ikisi aynı işleve mi sahip? Bunları hemen siz de e, beni izlerken düşünün arkadaşlar. Evet, şimdi birlikte bakıyoruz. Dosya, verileri, çeşitli bilgileri sakladığımız yer arkadaşlar. Klasör ise dosyaları birbirinden ayırmak için kullandığımız bileşenler. Ve ayrıca klasörlerin dosyaları düzenlemek gibi bir görevi var. Çeşitli dosya türlerinin klasörlerin saklandığı yer olarak e, görev alıyor arkadaşlar. Yani bu ikisi neymiş? Farklı şeylermiş. Şimdi arkadaşlar dosya yapısına bakalım. Dosyamızın uzantılarına bakalım. Acaba ne demek bunlar? Dosyamızın yapısı, ilk başta dosyamıza bir isim vermek zorundayız. Mesela örnekte olduğu gibi bisiklet resmi diye bir isim vermiş. Farklı bir isim de olabilir. Ve dosya uzantıları arkadaşlar, dosyamız çeşidine göre uzantıları, isimleri değişmektedir. Mesela bir resim dosyası ise J P G, E, video dosyası veya müzik dosyası ise M P dört, e, farklı bir türde dosya ise o dosyanın türünün ismini alır. Dosyamızın uzantıları arkadaşlar. Dosyamızın uzantısı ile dosyamızın adı da nokta ile ayrılır. Peki bu nokta yerine farklı bir şey kullansak olur mu? Hemen bakıyoruz, burada yasak olan işaretlerimiz var arkadaşlar. Nokta yerine eğer bu işaretlerden birisini kullanırsanız hata verebilir. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakalım. Mesela ben buraya çeşitli dosyalar koydum arkadaşlar. Mesela diyelim burada bir iyilik yolculuğu nokta docx, yani docx bu bir Word dosyası olduğunu bize belirtiyor. Burada ise P N G bir resim dosyası olduğunu belirtiyor. Burada M P dört bir video dosyası olduğunu belirtiyor. P D F'de PowerPoint dosyası olduğunu belirtmektedir arkadaşlar. Bakın dosyanın içine girmeden de kolaylıkla hangi dosya türüne ait olduğunu anlamış olduk. Arkadaşlar şimdi Ee, ileri, ileri gidelim. Dosya ve klasör oluşturmaya bakalım arkadaşlar. Şimdi ben burada yazdım ama uygulamalı olarak şöyle göstereceğim. Farklı bir dosya veya klasör nasıl oluşturabiliriz buna bakacağız. Faremizden sağ tık yapıyoruz. Ardından yeniye tıklıyoruz ve klasör seçeneğini tıklıyoruz. Şimdi bunu siliyorum ben ve üzerine A Y S E ismimi yazıp tabii ki de ya boşluk tuşuna basıyorum ya da enter tuşuna basabilirim arkadaşlar. Şimdi klasörümü oluşturdum. Peki ya dosya oluşturmak istersem ne yapıyorum? Fareden sağ tık yapıyorum. Yeniye tıklıyorum ve buradan Word, PowerPoint gibi çeşitli dosya biçimlerini oluşturabilirim arkadaşlar. Şimdi sunumumuza bir bakalım. Dosya kopyalama ve kesip yapıştırma işlemlerimiz var arkadaşlar. Acaba bunlar nasıl oluyor? Şimdi ben bu Ayşe klasörümü acaba diyorum ki kalemlik klasörümün içine ekleyebilir miyim? Şimdi tekrardan buraya geliyorum. Fareden sağ tık yapıyorum ve kopyalama için kopyalaya basıyorum arkadaşlar. Seçili olmuş oldu dosyam. Ardından kalemlik klasörümün içine tıklıyorum ve fareden sağ tık yapıyorum. Yapıştır diyorum. Bu şekilde buraya Ayşe klasörüm geçmiş oldu. Aynı zamanda burada da durmuş oldu. Çünkü bir kopyasını çıkartmış oldum arkadaşlar. Peki yapıştır, kes yapıştır. Acaba o nasıl oluyor? Şimdi günlük hayatınızda birçok yerde kullanıyorsunuz aslında. Yani kesiyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, işte kartonla ödevler yapıyorsunuz, teknoloji ve tasarım derslerinde el kağıtlarıyla kesip yapıştırma işlemleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Peki onu nasıl yapabiliriz bilgisayar üzerinde? Bir bakalım. Şimdi buraya tekrardan geliyorum ve faremden sağ tık yapıyorum. Makas işareti. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ee, gerçek hayattan da alıntı yaptık. Hemen bunu kesiyorsunuz. Ardından bakın seçili olmuş oldu. Ardından bunun içine geliyorsunuz ve fareden sağ tık yapıyorsunuz. Buradan yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapışmış oldu ve burada bakın Ayşe klasörüm artık yok. Çünkü kesip yapıştırma işlemi yaptım arkadaşlar. Şimdi dosyada geri gelme işlemi. Bakalım arkadaşlar, bir de yeniden adlandırma işlemi var. Geri gelme işlemi şuradan oluyormuş. Yeniden adlandırmanın sembolü de buymuş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Kalemlik klasörümün içine geliyorum arkadaşlar. Bakıyorum işte bir sürü kalemliğimin içinde olabilecek malzemeler var. Tükenmez kalem seçeneğine geliyorum. Aa diyorum, ben yanlış geldim. Aslında ben silgi klasörünün içine girecektim diyorum. Geri geliyorum, bakın geri gelme, geri geliyorum ve silgi klasörünün içine giriyorum tekrardan. Bu şekilde ben geri gelme işlemi yapmış oluyorum.
Peki acaba yeniden adlandırma işlemi nasıl yapabilirim? Şimdi arkadaşlar bakın, bu klasör kalemlik klasör değil mi? Ama bunun tabii ki de K harfi küçük yazılmış. Bu yüzden ben ne yapıyorum? Hemen faremden sağ tık yapıyorum ve bakın bu sembolü göstermiştim az önce. Yeniden adlandıra tıklıyorum. E, hepsini seçtim. Ne yapıyorum? Sadece K'nın sağına geliyorum ve silip onu büyük harfe çeviriyorum. Enter yaparak kaydediyorum arkadaşlar. Bu şekilde de ben yeniden adlandırma yapmış oldum. Evet. Şimdi ilerleyelim. Dosyada arama yapma arkadaşlar. Peki ben acaba dosyamda nasıl arama yapabilirim? Şimdi kalemlik klasörün içine tekrar geliyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki ya işte ben kalem tıraşı arayacağım diyorum. Hemen sağda arama butonunun yanında kalem tıraş yazıyorum. Zaten ben kal yazdığım zaman bile hemen bana onunla ilgili şeyleri çıkartıyor, aratıyor. Kalem tıraşı buluyorum ve tıklıyorum. Bu şekilde kolay bir şekilde arama yapabiliyorum. Şimdi burada az klasör olmuş olabilir. O yüzden kolay bulabiliyor olabilirsiniz. Fakat bazı klasörleriniz çok kalabalık olmuş olacak ve e, buradan ekranda görmekte güçlük çekeceksiniz. Bu yüzden nereye yazacakmışsınız? Arama yerine yazacakmışsınız arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer aklınıza takılan bir soru, bir şey olursa bana yorumlardan sormayı unutmayın. Keyifli günler.